Wow!
Arkadaşlar kapı çalıyor. Acaba ne geldi? Bir açıp bakayım ne geldi acaba? Aa! Bir paket var burada. Pamir'in beklediği kargo gelmiş arkadaşlar. Pamir'ciğim, sana bir paket var anneciğim. Bir kargo geldi Pamir'e. Pamir'e internetten bir şeyler istemiştim. Acaba hangisi geldi?
Baba aç aç
Bir paket geldi Pamir'e.
Çok ağır, çok ağır.
Çok mu ağır? Ne çıkacak acaba içinden
aç
Hadi, hadi açalım bakalım.
arkadaşlar? Pamir'cim aç bakalım.
nene nene
Aa evet, evet minibüsle getirmişler.
Aa, nani, evet.
Kargocu abilere çok teşekkür ederiz. Pamir'e internetten bir şeyler istemiştim. Bakalım ne geldi. Aç bakalım anneciğim, ne geldi sana?
ta
Evet arkadaşlar, Pamir Efe açtın mı? Ne çıktı içinden?
ana
Ne geldi sana? Hangi oyuncak geldi anneciğim?
tam
Aa, tahta mı geldi?
Tahta.
Ne tahtası?
Gel bakalım.
Bize göstermek ister misin ne tahtası olduğunu?
Oo, çok değişik bir tahta.
Aa, çok değişik bir tahta arkadaşlar.
çok
Resim yapılabilen bir tahta galiba. Hadi açın bakalım babanla beraber ne çıkacak içinden.
Hadi açalım.
Aç bakalım, ben de çok meraklandım nasıl bir tahta acaba diye. Ben de çok meraklandım. Pamir Efe güzelce uyuyup, güzelce yemeklerini yiyip, akıllı uslu bir çocuk olduğu zaman ona böyle sürpriz hediyeler geliyor arkadaşlar.
Ben de yardım edeyim olur mu?
Ara sıra kapı çalıyor, bir bakıyoruz kargodan Pamir'e internetten istediğimiz sürpriz hediyeler eve ulaşmış. Beğendin mi? Aç bakalım. Aç bakalım anneciğim, ne çıkacak içinden?
şap şap
Hı hı, çöp, evet.
Çöp, evet. Çöp. Aç bakalım anneciğim, ne çıkacak içinden?
Hı hı. Hadi açalım mı?
baba
Wow.
Wow.
ta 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 ta
<laughs>
Wow.
ne
Şuradan şöyle açacağız. Buradan da böyle açacağız. Wow.
Ne çıktı içinden?
Bir tahta.
ta tam ta tam
Hadi gel.
Nasıl bir tahta? Gösterin bakalım.
Bakalım böyle çıkartalım.
Çıkarın. Ah, çıkıyor çıkıyor arkadaşlar.
Çek bakalım. Çek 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 bakalım.
Bir tahta çıkıyor.
Çek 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 çek.
Oyun tahtası gibi bir şey.
Evet.
Aç bakalım. Aa, çok güzel.
Wow.
Manyetik, mıknatıslı bir manyetik bir tahta çıktı.
Evet. Ha, siyah ve Beyaz.
Üstüne Evet, üstüne şöyle bakalım. Şunların içinde neler var? Aa, şekiller var. Pamir şu şekilleri kullanarak bu resimleri yapacak bu tahtanın üzerinde arkadaşlar.
Hmm.
Gösterin bana tahtayı. Evet, tahta. Hem yazı tahtası bu.
Böyle.
Evet. Hem yazı tahtası hem de şu, şunları açar mısın baba?
Burada.
Hem yazı tahtası, şu yazıyı şöyle silgiyle silebiliyoruz.
Böyle.
Anneciğim şu mıknatıslı oyuncakları da çıkaralım mı?
Evet. Hı hı.
Çıkar bakalım, dök bakalım onları.
Ha, bu tabii şey
Dökün bakalım baba.
Hadi bakalım. Çıkartalım. Hı hı.
Aa, açamadı babası, yardım eder misin Pamir'e?
Hemen, hemen. Getir bakalım.
Şu mıknatıslı oyuncakları.
Dur, şöyle bir dakika babacığım. Ben açmak.
Arkadaşlar bir sürü şekil, bir sürü figür. Şu, on, şu tahtanın amacı şöyle
Evet. Aç bakalım. Hı hı.
manyetik şekiller var.
Hmm.
Magnet şeklinde. Evet, yapıştırıp resim yapacak Pamir Efe bunlarla. Yapıştır bakalım baba.
Böyle.
Evet, başka?
Bu neymiş?
Mesela kelebek kanadı var.
Mesela bu ağaç. Yapıştır, yapıştır ağacı.
Ağaç var. Ağacı yapıştır bakalım. Sonra da ağacın gövdesini bul anneciğim.
Babacığım. Mesela bunu böyle yaprak.
Ya.
Ondan sonra
Yapıştır bakalım ağacı.
bak böyle yapışıyor.
Yapıştırın bakalım neler çıkıyor.
Mesela bu müzik şeysi.
Aa, yapıştırın, bir ağaç yapın bakalım.
Hadi bakalım bir ağaç yapalım. Gel.
Bir ağaç yapın bakalım Pamir Efe.
Ha, sen yazı mı yazmak istiyorsun babacığım? O tamam tamam peki yazı. O zaman kapağını aç.
Tamam.
Kapağını aç.
Aç bakalım kapağını Pamir Efe.
Yaz bakalım. Evet.
Aferin. Şimdi de manyetik şekilleri kullanarak bir resim yapabilirsin.
Evet.
Arkadaşlar bu çocuklar için.
Hı hı. Mesela bir tane tırtıl.
Evet. Şöyle şunları kullanarak resim yapılabiliyor arkadaşlar. Tamam, Pamir Efe yapacakmış. Bakalım Pamir Efe neler yapacak.
Hı hı.
Kalemi kapatmaya çalışıyor şimdi.
Öteki tarafından.
Kapat anneciğim o kalemi.
Öteki tarafından. Evet babacığım.
Pamir Efe kapat bakalım. Kalemi de tahtaya yapıştırabilirsin. Tahtanın kenarına yapıştır. Bak.
Bak tahtayı böyle böyle yapıştırabilirsin bak.
Kalem de şöyle yapışıyor. Yapıştır tahtanın kenarına. Tamam. Şimdi de şekilleri kullan.
Hı hı.
Aa, sildi şu anda. Şu anda sildi.
Evet.
Şimdi de şekilleri yapıştıracak. Bakalım.
Öteki siyah tarafını yapayım.
Aa, diğer tarafını yapıştır anneciğim. Siyah tarafını yapıştır.
Bravo.
Aferin. Aferin.
Bir raket.
Raket.
Bakalım neler çıkacak?
Baba.
Nasıl şekiller çıkacak bakalım Pamir Efe?
Getir yapıştıralım. Hadi yapıştır bakalım.
Bu şekilleri kullanarak resimler yapacak arkadaşlar. Arkadaşlar, Pamir Efe bu resim tahtasına şu manyetik mıknatıslı şekilleri yapıştırarak resim yapabiliyor.
Baba.
Bakın Pamir Efe ağaç yaptı. Bulut yaptı. Göstersene bize yaptığın ağacı anneciğim. Göstersene bize Pamir Efe nasıl bir ağaç yaptığını.
Ağaç nerede babacığım, ağaç?
Ağaç yaptı. Evet, Pamir Efe ağaç yaptı arkadaşlar. Bulut yaptı. Arı yapmaya çalışıyor. Başka ağaçlar yapıyor. Kelebek yapmaya çalışıyor. Pamir Efe'ye bugün kargodan çok güzel bir
Hı hı. Ağaç bak, bu da ağaç.
manyetik mıknatıslı bir tahta geldi ve içerisinde o tahtanın üzerinde
Burada elma var.
Çam.
şekiller oluşturmak için bir sürü figür var arkadaşlar.
Çam.
Bakın burada da bir elma var. Evet arkadaşlar, biz Pamir Efe ile şimdi burada çeşitli çeşitli bir sürü resimler yapacağız.
Evet.
Şu da şu kağıda bakarak bir sürü resimler yapacağız. Şimdilik size Pamir Efe hoşça kalın demek istiyor. Hoşça kalın diyelim mi? Hoşça kalın arkadaşlar. Pamir Efe şu anda çok meşgul. Hepinizi çok seviyoruz. Pamir Efe'nin kanalına abone olup videolarını beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Hoşça kalın.